O Resul-i Enam'ı cümlemizden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Şefaat-i Resulullah'ı bizleri de mazhar eyle ya Rabbi. Hazreti Muhammed ile buluşmak, sevişmek, görüşmek bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Her adımımızda, her nefesimizde Hazreti Muhammed'den ayırma bizleri ya Rabbi. Ya Resulallah. Yetmez mi ya Resulallah? Yıllarca çöllerinde dolandırdım. Dolandırdım. Feryatı figanlar ettirdim ya Resulallah. Senin adına yanında tuttum ya Resulallah. Dedim ümmetler benim kalmasınlar. Ümmetlerin yolu sana ulaşsın dedim. Ümmetlerim sana ulaşsın dedim. Onun için verdim nefesimi. Onun için verdim hevesimi. Onun için ağladım. Onun için
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Şefiallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidina evveline vel ahirin. İlâ ilâ la melâ la la yevmiddin. Muhterem kardeşlerimiz, hepinizin gecesi hayırlı ve mübarek olsun. Allah'ın lütfu, inayeti, ihsanı, bereketi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Allah hepinizi sevsin, sevdiklerinden ayırmasın, sevdikleriyle beraber haşr-ı cem eylesin inşallah. Bu gecede sohbetimize Ahmet hocamızla başlayacağız inşallah. Allah dinlemeyi, dinlediğinden de ibret almayı ve amel etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Evet, Ahmet hocamız size şimdi bir ilahi okuyacak.
Topladım gülleri, düştüm yollara. Yolum yine uğrar patikalara. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Mevlam rahmeyliyor bütün kullara. O yüce Resul'e ben gidiyorum.
Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul. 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 Yoruldu yüreğim dert çeke çeke. Kurudu gözlerim yaş döke döke. Yolların üstüne gül eke eke. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Yolların üstüne gül eke eke. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Açılsın da yollar sana geleyim. Açılsın da yollar sana geleyim. Öyle özledim ki seni ey Resul. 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 Bu yolun sonunda Medine vardır. Hasreti gönlümde yanar yıllardır. Her mevsimi güldür, yeşil bahardır. O yüce Resul'e ben gidiyorum.
Her mevsimi güldür, yeşil bahardır. O yüce Resul'e ben gidiyorum. Açılsın da yollar sana gelelim. Açılsın da yollar sana geleyim. Özledim ki seni ey Resul, öyle özledim ki seni ey Resul, öyle özledim ki seni ey Resul, öyle özledim ki seni ey Resul. İllallah Muhammed Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina.
Evet. Allahu Teala Ahmet Hocam'dan razı olsun. İnşallah yollar inşallah açılır da bütün Müslümanlar Beytullah'a ve Resulullah'a doğru giderler inşallah. En kısa zamanda açılması dileğiyle inşallah. Muhterem kardeşlerim, bugün İbrahim Aleyhisselam'dan biraz bahsetmek istiyoruz. İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz bir gün puthaneye girdi, putların hepsini kırdı baltayla, sonra da baltasını büyük putun üzerine astı. Bunları kim yaptı, kim yaptı, kim yaptı işte araştırıyorlar. Kim yapar bu işi? İbrahim Aleyhisselam'ın yapacağını söylediler. İbrahim Aleyhisselam'ı çağırıp da İbrahim Aleyhisselam'la sorduklarına dedi ki İbrahim Aleyhisselam baksana dedi. Bu büyük dedi hepsini kırmış, balta da omuzunda. Baltası elinde, baksana bu kırmış öbürlerini dedi. Dediler ki ya bu nasıl kırsın, nasıl yapsın bu işi dediler. İbrahim Aleyhisselam da dedi ki madem bunun hiçbir gücü yok, bir kuvveti yok, nasıl siz buna tapıyorsunuz? Nasıl buna Tanrı diyorsunuz? Kendini, kendilerini koruyamayanlardan Tanrı olur mu? Diğer putların hepsi kırılmış. Ey putları sen koruyacaksın. Halbuki normalde ne olması lazım? Putlar İnsanları değil, insanları e, koruyacak, güya onlara göre Tanrı dedikleri şey onları koruması lazım. Halbuki tam tersine elleriyle yaptıkları taşları ne yapıyorlar? Tanrı diyorlar. Onun karşısında eğiliyorlar, bükülüyorlar, secde ediyorlar, saygıda bulunuyorlar. Ya bu taş, yaptığın şey taş. Müslümanlar yapsa da o taşın huzurunda eğilseler, bu Müslümanlar ne kadar geri zekalı, ne kadar gerici derler. Halbuki sen elinle yaptığın taşı ne yapıyorsun? Bu benim Tanrım diye ona saygıda bulunuyorsun. Bu yağmuru yağdıracak diyorsun. Kendini koruyamıyor, kendini muhafaza edemiyor. Kuşlar geliyor üzerine pisliyor. Sen ondan sonra ondan yardım bekliyorsun. Onda saygıda ve hürmette bulunuyorsun. Onun için kendini koruyamayan başkasını nasıl korusun? İslam dini putçulukla İslam hiçbir zaman bağış, birbiriyle bağdaşmamıştır. İslam putçuluğa karşıdır. Putçuluk da İslam'a karşıdır. Şimdi öyle olunca İbrahim Aleyhisselam'ı biliyorsunuz şikayet ettiler. İbrahim Aleyhisselam'ı çağırdı Nemrut. Dedi ki Nemrut'un huzuruna girenler kapıdan girdikleri zaman önce Nemrut'a secde ederlerdi, sonra da içeri girerlerdi. İbrahim Aleyhisselam da Nemrut çağırdı, içeri girdi ve Nemrut'a secde etmedi. Nemrut kızdı, hiddetlendi biraz da. Sen, senin, sen kimin, senin Rabbin kimdir dedi. İbrahim Aleyhisselam da ona şöyle dedi. Öldürüp ve dirilten benim Rabbimdir dedi. O zaman Nemrut dedi ki ben de öldürüp diriltirim insanları dedi. Nasıl yapıyorsun dedi. Zindandan iki kişi çağırdı. Zindandan iki kişi çağırdı Nemrut. Adamın birisini öldürdü, birini de serbest bıraktı. Dedi ki bak bu işi ben de yaptım dedi. Bak bunu öldürdüm, bunu da serbest bıraktım, hayat verdim ona dedi. O zaman o zaman İbrahim Aleyhisselam dedi ki ona, Nemrut'a dedi ki, madem dedi sen öyle yapıyorsun dedi, Allahu Teala güneşi dedi doğudan çıkarır, Sen de o zaman dedi, güneşi batıdan çıkar dedi. Batıdan çıkar deyince Nemrut sıkıştı. Nemrut apışıp kaldı. Neye diyeceğini de şaşırdı. O zaman dedi, putları kim kırdı? İşte İbrahim kırdı. Bu putlara kim hakaret etti? İbrahim etti. Bunların putlarını kıran, bunların putlarına hakaret edene ne yapacaklardı? Onlar da cezalandıracaklardı. İşte taşa saygıda bulunmayan, taşa saygıda bulunmayan, eliyle yaptığı, yonttuğu bir taşa saygıda bulunmayan bir insanı cezalandırıyor. Cezası da ölüm olmalıydı. Ee, topladı tayfesini, İbrahim Aleyhisselam'ın putları kırdığını ve İbrahim Aleyhisselam'a ne ceza verileceğini hep beraber kararlaştıracaklar. İçlerinden bir tanesi dedi ki, biz dedi çok büyük bir ateş yakalım. İbrahim Aleyhisselam'ı da bu ateşin, İbrahim'i bu ateşin içine atalım ve böylece İbrahim'i yakalım. İbrahim'in cezası yanmaktır dedi. Şimdi Nemrut denen ahmak öldürür ve diriltir anlayamadı. Anlaması da mümkün değil. Allah'ı zikretmeyen, Allah'ı fikretmeyen bir insanın onu anlaması mümkün değil. Halbuki diriltmek demek, ruh vermek demek, öldürmek demek de ruhu almak demektir. Şimdi bir ay boyunca çok hızlı bir şekilde İbrahim Aleyhisselam'ı yakacağız diye el birliğiyle büyü odun getirip yığdılar. Urfa'ya gidenler bilirler. Odunları yığdılar ve ateşi tutuşturdular. Ateşin e, sıcaklığından çevresine bile yaklaşılamıyordu. Nasıl ateşe atacaklardı? Çünkü yaklaşılmıyor ve dediler ki, biliyorsunuz hemen yukarısında tepenin başına mancılığı kurdular. Mancılıkla İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atacaklar. Tam İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atacakları zaman Allahu Teala'nın melekleri Allah'tan izin istediler.
İzin istediler. Dediler ki Ya Rabbi dediler, bize müsaade et, biz de İbrahim'e yardım edelim dediler. Evet, İbrahim Aleyhisselam Allahu Teala o meleklere izin verdi. Meleklere izin verince meleklerin bir tanesi geldi, dedi ki rüzgarı emrime verdiler. İstersen bu ateşi bir eseyim darmadağın edeyim dedi. Bir başka melek geldi. Suları emrime verdiler. İstersen hemen bu ateşi söndüreyim dedi. Bir başka melek geldi. Dedi ki toprağı benim emrime verdi Allahu Teala. İstersen dedi bu ateşi hemen yerin dibine batırayım dedi. Tam mancılığa koymuşlar. Melekler öyle söylüyor. İbrahim Aleyhisselam onlara şöyle dedi. Dedi ki bu ateşi yakan kimdir dedi. Onlar Allah dediler. Peki bu ateşle beni yakacak olsa kim yakacak? O da Allah dedi. O da Allah dedi. Öyleyse dedi meleklere, ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Ben yardım istiyorum ama beni yaratan Allah'tan yardım istiyorum. İbrahim Aleyhisselam o zaman şöyle diyordu. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Allah ne güzel vekildir diyordu. Benim vekilim Allah'tır diyordu. Allah'ı vekil tayin edince elbette güzel olacak işler. Elbette Allah en güzelini yapacaktı. Diyor ki aşık, agah olunca hale, hacet kalır mı suale? Yani bir insan Allah'a teslim olduğu zaman onun suale, şuna buna bir ihtiyacı yoktur diyordu. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a Allah İbrahim Aleyhisselam diyordu ki ben Allah'a teslimim. Cebrail Aleyhisselam da geldi. Tam ateşe atılacak, mancılığa konmuş Cebrail Aleyhisselam geldi. Dedi ki ya İbrahim, dile benden ne dilersen, yardım edeyim sana dedi. O da dedi ki ben senden yardım istemiyorum dedi. Ben senden yardım istemiyorum.
Peki dedi ki yine Allah dedi nebilerin, peygamberlerin dualarını geri çevirmez. Dua et de Allah bu musibeti başından alsın diyordu İbrahim Aleyhisselam'a. İbrahim Aleyhisselam dedi ki hayır, ben dua etmiyorum. Allah beni görüyor mu dedi, görüyor dedi. Allah benim halimi biliyor mu? Biliyor dedi. Öyleyse ben o Allah'a teslim oldum. İster beni ateşle yakar, isterse yakmaz diyordu. Evet, işte o zaman Cebrail'e dedi ki benim sana bir ihtiyacım yok dedi. Benim ihtiyacım ancak seni ve beni yaratan Allah'adır dedi. Aşık şöyle diyor. İbrahim'im Cebrail'e hiç ihtiyacım kalmadı. Niye? Ben Allah'a teslim oldum. Ben Rabbime teslim oldum. Benim Cebrail'e bir ihtiyacım yok. Benim sadece Allah'a ihtiyacım var. Ne diyor? İbrahim'em bu can, İsmail'em bu can kurban, koçu kurbanı neylerem. İsmail Aleyhisselam diyor ki, bu can kurban Allah alacaksa alsın bu canı işte. İsmail Aleyhisselam söylüyor bunu. İbrahim Aleyhisselam da ne diyor? İbrahim'im Cebrail'e hiç ihtiyacım kalmadı. Niye? Allah'a ihtiyacı var. Yakma diyecek Allah, yak diyecek Allah, yağdıracak Allah, doğduracak Allah, kaldıracak Allah. Bütün işleri yapacak Rabbimizdir bizim. Rabbimiz yapacak, onun için de o da Allahu Teala'ya teslim olmuş. İzgâle lehu rabbihu es, eslim. Ne diyor? Rabbi ona teslim ol dedi. Dediği vakitte gâle eslemtu rabbil alemin. Gâle eslemtül rabbil alemin. Yani ne diyor? Rab, alemlerin Rabbine teslim oldum dedi. Kim söyledi? İbrahim Aleyhisselam söyledi.